Biz özellikle muhtarlarımızla bir araya geldiğimiz, birbirimizi anlayarak, dinleyerek, vücut dili dahil temas ederek daha iyi anlaştığımızı gördük. Genellikle orada bize, bizim için dile getirilen sorunları anında çözmeye çalışıyoruz. Çözemediklerimiz, zamana yayılacaklar varsa bunlar için e, aksiyonlar alıyoruz. Bütün detaylı sorularını tek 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 cevaplıyoruz. Çünkü onlar da halka cevap veriyorlar. Doğru bilgiyi almak en doğal hakları. Çeşitli talepleri oluyor e, muhtarlarımızın. Karşılayabildiklerimiz var, karşılayamadıklarımız var. Muhtarlarımızın taleplerinden bir tanesi de son derece özel bir Atatürk portresi istemişlerdi. Biz de bu taleplerini de hemen dikkate aldık. Kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle, hatta çocuklarıyla topyekün verilen onurlu bir mücadelenin sonucu büyük taarruz. Bu talebi tam o, o döneme e, denk getirerek bizim için son derece özel olan bugün de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu adına muhtarlarımıza Atatürk portresi hediye ettik. Bu çerçevede de bu bağımsızlık savaşında aslında e, bu hayatlarını vermiş olan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi de rahmetle anmak istiyorum.